Seçilmiş Müslüman olmak, seçilmiş insan olmak. Kaç tane sahabe efendilerimiz vardı? 100.000 tane. Mekke'de, Medine'de meftunlar. Diğerleri de Allah yolunda cihat ederek başka bir yerlerde meftun. Şimdi bugünkü Müslümanlarla kıyaslarsak eğer şu an milyar Müslümanız. Ama 100.000 sahabenin yaptığını yapamıyoruz, beceremiyoruz. Onların fethettiği yerler, ezanı götürdükleri yerler bizim yaptığımız kıyasen 700 milyon, 1 milyar Müslümana karşı hiçbir şey tabiri caizse. Şu Almanya'da birkaç milyon Müslümanız. Sahabenin 30-40 katı. Neden bu başarıya ulaşamıyoruz? İnanmıştı, iman etmişti. Sımsıkı sarıldılar ve bütün varını yoğunu Allah yolunda harcadılar. Burada ilk nesil, ben hep diyorum, hakları ödenmez. Biz hazıra konduk biz nesil. Ondan rahata alıştık Hacı abi. Biz rahata alıştık. Buralar yapılmış, edilmiş, işte alınmış. Biz nesil sahip çıkmamız gerekiyor.